Bence Beşiktaş tarihindeki en önemli transfer hamlelerinden bir tanesi. İlk 3'e koyarım. Yaşı, potansiyeli ve maliyeti. Yani biz geçen sene Orkun Kökçü için Liverpool'u falan konuşuyorduk. Ya da Liverpool Orkun Kökçü'yü düşünüyordu. Çünkü eski hocası Arne Slot Liverpool'un başında. Yani Orkun devlerle anılırken ve futbol anlamında da herhangi bir düşüş yaşamamışken aynı Hakan Çalhanoğlu'nun çocukluk aşkını gerçekleştirmek istediği gibi Beşiktaş'a olan sevgisinden dolayı belki de Avrupa devlerine bir anlamda set çekip Beşiktaş'a geldi. Çok başka bir hikaye. Gerçekten de siyah beyaza aşıkmış Orkun Kökçü. Bunu net bir şekilde gösterdi. Türk futbolunun huzura kavuşması için, bu Galatasaray-Fenerbahçe kavgasının bitmesi için Fenerbahçe'nin şampiyonluğuna ihtiyacı yok. İyi bir rekabete ihtiyacı var. Ve bu iyi rekabetinde bana göre kavgadan uzak olması için artık Beşiktaş'ın potaya girmesi gerekiyor. Yani Beşiktaş'ın şampiyonluk yarışında olması Türk futboluna kaliteyle birlikte huzuru da getirir. Yani Galatasaray hak ederek 3 senedir şampiyon olmasına rağmen biz daha çok kavga ediyoruz sezon içinde. Beşiktaş bu yarışa dahil olduğunda 3 büyüklüğü, 3 takımlı bir yarışta bu kavgalar azalır. İzleyip görürüz. O yüzden Beşiktaş'ın iyi olmasına Türk futbolunun da rakiplerinin de ihtiyacı var aslında.